Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan icadı çalıyor ya Rabbim ya Resulallah.
Hocam!
O ne? Bismillahirrahmanirrahim. Uzaktan ağrı bir tehlike yapmış ya Allah.
Hocam!
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam!
Önce Bismillahirrahmanirrahim. Buyur kızım.
Hocam!
Buyur kızım.
Elini ayağını öpeyim hocam.
Öpme kızım, uzaktan öp. Allah.
Hocam elini ayağını öpeyim.
Tavuk da düştü ya Rabbim, namahrem gözüktü.
Otur hocam otur.
Oturacağım tabii kızım. Ayakta mı durar hoca adam?
Hocam elini ayağını öpeyim hocam.
Dur bakayım.
Hocam niye düşüyorsun?
Ya kızım sen itecek, ben düşerim tabii.
Gel otur hocam gel.
Söyle kızım.
Hocam.
Dur söyle. Şöyle uzağa geç. Beri.
Yeter mi?
Dikkat da. Azıcık da. Heh, orada kal, sahneden de düşme.
Hocam.
Dur. Oradan sen. Otur, otur. Otur, sakin ol. Heh. Heh, şimdi söyle.
Hocam.
Söyle hocası.
Ben oğlum Osman'ıma kavuşmak istiyorum. Kavuşamıyorum. O babam vermiyor. Kaçmama da izin vermiyor.
Ha?
Dün kaçayım dedim.
Ha?
Babam dedi ki safıdın ama bu kadar mı safıdın? Benden niye izin alıyorsun dedi. Baba bu kaçmak mı demek oluyor? İzin mi veriyorsun dedi. Beni odaya kilitledi.
Kızım.
Kaçamıyorum da vermiyor da bir hal çare dışı.
Kızım sus.
Tamam.
Bağırma, sus.
Tamam. Bağırıyor mu? Heyecanlanıyorum.
Kızım sen salak mı, tipin böyle gösteriyor? Ha?
Hoca karnını biz doyuruyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbim. O misafirperverlikten kızım.
Misafirle sabah öğle akşam ikindi yassı gelimi hocam.
Karnı çıkıyor, namazda antrenman yapıyor.
Gel evindeyim neyse. Şimdi boş ver onu. Benim işimi gör hallet bir şey et ben Osman'ıma kavuşayım artık.
Ben seni Osman'ıma kavuştururum. Merak etme sen.
Vallahi de.
Heh. Dur otur oradan ben. Otursan kavuştururum, ayağa kalkma.
Kalkar mıyım?
Heh, otur öyle. Heh, öyle uzaktan uzaktan konuşalım senden. Ben kolu kavuştururum kavuşturmasına da.
He.
Tabii bu iş biraz masraflı.
İyi öderiz.
Ödersin ödersin. Bana şimdi otuz akçe,
He.
yirmi beş tane altın.
Ah.
Ah değil. yirmi beş tane altın.
He.
Ondan sonra bir yirmi beş tane de koyun.
He.
Götür. Götür götür götür. Götür. Sen ben hallederim Osman'ı.
Hocam nereden bulayım? Zaten bu kadar para olsa babamı bilsem babam bana kaç diye izin verir.
Heh. Orada haklısın bak. Baban çok parayı sever.
Para adamdı biliyorsun.
Heh, öyle bir insandı. Ama kızım.
He.
Bak bu babam kasasından bu paraları arakla. Daha sevap.
He.
Ahırından koyunları götür.
Senin yaptığın gibi.
Heh. Ne ben estağfurullah tövbe de tövbe. Ahırından koyunları götür. O zaten sayısını bilmiyor, salak anlayamaz. Ben sana o hamalın Osman'ını yaparım.
Tamam hocam.
Hah. Hadi sen şimdi öpme.
Öpeyim hocam.
Allah ya Rabbi ya Resulallah. Öpme kızım.
Otur hocam.
Öpme. Şöyle uzaktan öp. Hah dur. Çekme, parmağımı kopartacağım. Hah. Berhudar ol.
Ne diyorum hocam?
Gel kalan.